This thing has so, so the green and this wire are gonna together.
Ee, merhaba. Ee, burada biraz yağmur yağdı. Ee, biz de e, yağmur yağmasıyla beraber gitarlarımıza bakım yapalım dedik.
Red and white soldered together and tape.
Çünkü gördüğünüz gibi gitarlarımız paslananlar var.
Oh, it's, they have to be taped off
Green and tape.
Ee, bir yandan da yeni aldığımız e, O M
too?
Uh, not for them.
G dört gimbal'ı deniyoruz. Gerçi bu ilk videoda da görmüştüm ama o zaman e, tripod gibi kullanıyorduk.
Red and white one.
E, Zoom da elimde. Ses kaydını oradan alıyoruz.
Solder taped off. After soldering, taping off.
Ee, şimdi Yeşil ve komşumuz İlya.
All right, we, all right, let's do it. Um, we need the flux, but is there a brush for the flux here?
Ee, burası bahçemiz. Komşumuz İlya. Ee, Yeşil'in e, gitarına e, tamirat yapıyorlar.
There's a brush.
Tamirat, tadilat.
I don't see a brush.
Şöyle, şöyle çekebilirim ben.
I don't think so.
There has to be one, but
Evet, gitar bu. Gitarın özellikleri
solder wick. What's a solder wick?
bunun, bu neydi Yeşil?
Oh, there's the tape right here.
Gitar neydi?
This ooh, tiny little.
Huh?
Gitar neydi? Bunun adı neydi?
Ee, Squier e, Bullet Strat gitarımız
Nice.
Squier Bullet Strat gitarı Türkiye'den geldi.
var.
Fresh.
Bakalım şimdi manyetimizi değiştireceğiz.
Ee, şimdi bu manyetiği değiştireceğiz.
I like the prints with the.
Gördüğünüz gibi e, strings are out. Yani teller sökülmüş durumda. Ee, bu Stay Clean şey mi? Is it like soldering paste? This Stay Clean?
That's a paste, yeah.
Tape paste for uh-huh.
Um, they also call it a soldering flux.
Soldering flux. Uh, so this one is your this is your paste, right?
Hı hı.
This small one. And the big one is Ilya's paste. Okay. So we got some technical stuff here. Evet, burada bazı malzemeler var. Bunlar Amazon'dan aldı Yeşil. Ee, işte havya. Bu buradaki senin havya mavi ama oradaki havya kırmızı.
Evet.
O başka bir havya mı?
Evet, o İlya'nın kendi havyası.
İlya'nın kendi havyası. Ee, okey. Tamam.
All right, now we're gonna tape this off after we solder.
Şimdi ısınıyor havya.
Okay, now here I have this little guy here.
Burada kar küreme cihazımız var. Ee, üstü kapalı. Ee, tabii yazın kar sorunu olmadığı için şimdilik bekliyor.
Oh, oh, I see.
Yeah, it's easier to apply. But this is brand new, that's old, so we're gonna use the, the flux that's provided here.
Hmm.
All right, that's good. And uh, we're gonna do the, uh, we're gonna do the,
If you like, we can cut.
it's just a little bit.
Yeah, we can cut a little bit from
I need this guy. So basically what you do is, this has a, ve-, it's like eight hundred degrees right now, this one, and it's just gonna take, it's just gonna take this. It takes it, you see, and you just have to apply it here on this.
Evet, şimdi lehimleme işlemi yapıyoruz ama bunun açık havada yapılması lazım.
There you go. So that, that's done. That's soldered already. It's gonna cool off. Now we're gonna do, you said the green and the whatever this wire is called.
uh, bare one. Uh-huh. Green and bare one.
Must be.
Bare, yeah.
Bare, right, açık olan.
Ah.
Bare, like, you know, it's naked.
I like playing, yeah.
Like bare naked.
Aha.
All right. I'm gonna put a little bit of this guy. The
We can, we can
Şimdi o
flux.
cut a little bit from uh,
ikisini birbirine mi lehimleyeceksiniz?
Nah, I don't need.
okay, okay, you, you know.
İkisini birbirine mi lehimliyorsunuz?
Evet.
Yeşil ve boş olanı birbirine lehimliyorsunuz.
Evet.
Ha, aslında çok kolay bir işlem. Hemen şöyle yapılıyor.
Oh, I need more material. I have a little bit of material there.
Hmm. Tamam.
Okay.
I need a little, yeah, I need a little more material.
Ha, tekrar. Ha, tekrar oradan havyanın ucunu alıyor. Daha sonra iki kabloyu birbirine birleştirmekte kullanıyor, değil mi?
It's soldered, but I wanna put a little more.
Hı hı.
Evet, biraz koktu gerçekten. Ee, demek ki bunu gerçekten açık havada yapmak lazım. Gitar gösterelim biraz da.
Anyway.
Ee, şunu, şunu tam gimbal'a alışamadım ya.
Ben de çek istersen. Tıraş. Yeni tıraş oldum.
<laughs>
Birazcık heyecanlıyım. Yıllardır istediğim olayı yapıyoruz. Arkadaşımız İlya sayesinde sağ olsun.
Senin sesin biraz az geliyor ama.
Evet, sesim biraz az gelmiş olabilir. Yıllardır istediğim e, manyetik değişim olayını gerçekleştiriyoruz. Amerika'ya e, şeymiş.
I gotta wear some gloves. This thing gets really hot.
Okey.
Okey.
Be right back.
Evet, İlya'nın eli yandı. O yüzden e, eldiven giymeye gidiyor. Yani e, peki gitar manyetiği değiştirmek isteyenlere önereceğim bir şey var mı Yeşil?
Ee, evet, e, biraz lehim işlemi sandığımdan daha zormuş. Lehim işlemi sandığımdan daha zormuş. Açık havada yapmalarını tavsiye ederim. Çünkü kurşun içeriyor ve kurşun çok zehirli bir madde.
Bring a Phillips screwdriver too.
Öyle.
Tamam.
I need a Phillips screwdriver.
Arkadaşımız geldi. Ha, okey.
Be right back. Let's see if that's a normal Phillips screwdriver.
Uh, I have I have this normal one.
Hmm, düz uçlu mu? Philips var mı? Yıldız Tornavida var mı?
Ah, I'll get
<laughs>
O şaka.
a, I'll get a real screwdriver.
Şaka mı? <laughs> E bizim yukarıdaki alet çantasını getirsek.
Uh,
Şimdi şey adam getirir ya.
okay. I'll be right back.
Tamam.
Okey. Çok var.
Ben beş dakika oldu. Biraz sokakları mı göstersem ya?
Olur olur.
Bizim evin önünde.
Sen sen takıl sen takıl. Biz zaten daha şey yapacağız.
Tamam. Ben şeyi tam ayarlayamıyorum şu an ama şöyle iyi herhalde. Tamam.
Ee, Bluetooth'tan bağladın mı?
Ha şöyle mi? Şöyle, gel şöyle yapabiliyor bak.
Belki şey yaparız ya.
Bağlanmadan da.
Sadece ara ara geçiş videoları olarak bile kullanabiliriz.
Bak mesela şöyle yukarı aşağı yapabiliyorum. Tamam.
Okey.
Yani e, bu şekilde bir dakika. Gitar bu, bu şekilde. Arabamı mı göstersem acaba?
Hadi sen takıl ya.
Gelsin.
Gez gez, bir sürü içerik topla.
Ha, tamam. Tamam.
Şurayı çek, orayı çek. Bunları bence şey yaparız.
Şu.
Geçiş videosu, geçiş şeyi olarak kullanabiliriz.
Tamam. Şöyle yapayım. Şöyle. Burası evimizin arka bahçesiydi. Yani şöyle göstereyim size. Ee, arka bahçede şöyle ufak bir kömürlük gibi bir şey var. Ee, içinde bizim pek bir malzememiz yok ama burada yetiştirilen işte çeşitli fideler var, görüyorsunuz. Ee, bu bisiklet zannediyorum İlya'nın. Kendisinin arabası yok. Yani uzun yıllar limuzin şoförlüğü yapmış ama e, şu an aktif araç kullanmadığını söyledi. İşte barbekümüz, zaman zaman kullandığımız. Biraz da evin ön cephesini göstereyim. E, bu video bu kadar olsun. Sese çok bakamıyorum ama inşallah iyidir. E, bu da komşularımız.
Kendileri yani Güney Amerika'dan gelmişler ama tam nereden geldiklerini de açıkçası bilmiyorum. Çok yakın değiliz. Ee, mahallede tanıdığımız komşular var ama e, bunlar onlardan biri değil. Şöyle ilerleyelim. Evet, bizi ziyarete gelen arkadaşların arabalarından. Yani genel olarak sokağımız, mahallemiz bu şekilde. İşte evimizin önünü gösterelim. Bu bahçe düzenlemesiyle ev sahibi ve e, o İlya dediğimiz arkadaşımız ilgileniyor. E, lehimlemeyi yapan. Kendisi tam bir handyman, yani her türlü işi yapabilirsiniz. Şöyle evi yukarı doğru çıkalım. Şöyle in, ineceğim. Bir dakika. Şöyle mi olacak? Tamam. Şöyle düzel, düzeleyim. Şöyle. Ha. Gimbal'ı ilk defa kullanıyorum aslında böyle hareketli çekimde. O yüzden tam alışamadım. Ee, ön kameraya geçiş yapılamıyor şu an. Yani benim iPhone'umdan ötürü. Yoksa daha yüksek modelli bir iPhone olsa zannediyorum anında geçiş yapabiliyor. Ama emin değilim. Yeşilin arabası burada görülmüş. Şöyle bir de diğer tarafı göstereyim. Ee, buradan e, bu avenue'yu bitirip e, yola ulaştığınız zaman orası River Drive. Ee, tabii adından da anlaşıldığı gibi nehrin yanında akıyor. Şöyle dönersem, bir dakika, şöyle diğer evleri de gö- görmüş olalım. İşte benim yeni aldığım arabada biraz ileride park edili. Belki hikayelerde görmüşsünüz. Yani bu videoyu kısa bir video oldu. Ee, bu aslında aklımızda var yeni bir video çekmek. Ee, fakat daha güzel bir koreografi veya daha güzel bir içerikle yakında bir video yüklemek istiyoruz. Şimdilik bu kadar olsun. Görüşmek üzere.